Muş'ta Bir Güz İçin Prelüdler. bir. Bütün renklerimi siliyor dışarıdaki yağmur. Derin bir bıçak izi olduğum için artık beyaz bir yumruk gibi kaldım diye hayatın karşısında bütün kurnazlığımı siliyor dışarıdaki yağmur. iki. Dik bayırların üstündeki bağlar titrek öpücükler gibi yapraklarını, kızıl kahverengi ıslak yapraklarını gök gürültüsüne doğru sermektedir. Kargalar, Muş'un ve mezarlığın uğultusunu tartarken kanatlarıyla çoktan çorap örmeye başlamış dağlı kadınlardan uzakta, evine bir kumru tadı bırakarak Zülküf'ün anası düşünmektedir. üç. Güzdür ama Avanti Popolo şarkısı değildir bir ağızdan. Günler, ellerimi sildiğim birer üstüpüdür buralarda. Kapıkulunun rezil tel örgüsü içinden ve şakrak dostlarımdan uzakta. dört. Şayaktan bir sabah örtüsü takılıyor aklıma. Kanılar ve mali sermaye üstüne düşündüklerim, halkın alkışlarıyla kuracağı dünya üstüne düşündüklerim ve artık sarışın olmayan, gövdemi dünyaya bulayan sevgilim, sarışın yapraklarıyla dökülüyor aklıma. beş. Sis sanki ayaklandırıyor yamaçları. Sisle çalkanıyor böğrümüzdeki ova. Bana çarpıp kırılıyor mahpusluk düşüncesi. Ben güya şiirler yazdığım için mahpusmuşum, mahpus olduğu için şiirler yazarmış o amca. altı. Nafile bir zamanın takvimidir. Güz güneşi toprak damlara değince yaşanılan. Çekiç, örse var gücüyle vurmazsa neye yarar? Partizan varlığımı dünyaya çakmadıkça sabahın bekareti karşısında kargalar. yedi. Adını bir gün fazla yaşamak koyduk. Ey merak, ey zafer haykırışı oğlum, ellerin ve doğurtucu erkin baş döndüren macerası. Ey toprağın ve rahmin tükenmez hünerleri. Güz ki ancak hainin yüreğini soğutur, bir korkağı mahzun kılar kırlangıç sürüleri. Sabırla, kin tutarak, gülen günlere ulaşan sesleri bulduk. Adına yaşamak diyoruz. Düşmana inat, bir gün fazla yaşamak.
Sekiz. Kirpiklerimin ucundaki bulutlar, Muş'ta güzün artık son kelimeleridir. Yüzümde serin soluğunu duyuyorum dünyalı meleklerin. Kar düşmeye başladı tepelerimize. Beyaz bir şiir için artık tüfeğimi doğrultuyorum.